Geçtiğimiz yıl yine müzakereler devam ederken benzer şekilde iki aylık bir süre e, tanımıştı e, Trump ve tam da o iki ayın sonunda e, İsrail'in e, Haziran'daki saldırıları e, başlamış.
Evet, on iki gün savaşı dediğimiz süreç yaşanmıştı.
on iki günlük savaş e, başlamıştı. E, şimdi tabii daha kısa bir e, süre öngörülüyor Trump tarafından. on günlük sürede e, bu müzakereler sonuçsuz kaldığı takdirde e, bir e, İran'a yönelik Amerika'nın bir e, hava harekatıyla karşı karşıya kalabiliriz.
Tam da onu soracaktım. Yani o müdahalenin şekli nasıl olabilir?
Evet.
Yani doğrudan İsrail-İran savaşında gördüğümüz gibi bir hava harekatıyla mı başlar yoksa farklı konseptler düşünülecek?
Burada aslında Amerika'nın önünde iki temel e, askeri konsept var hava harekatı bağlamında. Bir tanesi etki odaklı harekat konsepti. Burada e, fiziki yıkımdan e, öte e, sembolik hedeflere yönelik saldırılar ve e, özellikle rejimi, sistemi, İran rejimini, İran sistemini sarsacak saldırılar e, yapılabilir. Bu gibi hedefler tercih edilebilir ki burada ilk olarak e, tabii ki akla Hamaney geliyor. Yani doğrudan İran Devrim Rehberi Hamaney'in hedef alınması e, geliyor veya buna benzer kritik figürlerin hedef alınarak e, İran'da ciddi bir psikolojik etki yaratılması.
Yani doğrudan üst düzey kişilere yönelik bir saldırı olabilir veya tesisler burada hedef alınabilir mi?
Evet, evet ve ve bunun sonucunda da kesinlikle e, bu da tabii ki parça, kritik altyapının hedef alınması da parçalardan bir tanesi ama burada İran'ın aslında davranış değişikliği e, hedeflenir bir anlamda.
Şimdi bu biraz daha olası Çağatay Hocam. Yani bu seçenekler olası ama benim veya işte kamuoyunun merak ettiği İran nasıl bir yanıt verir?
Evet. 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 Ee, burada aslında e, Amerika'nın karşı karşıya kaldığı en önemli handikap bu. Şimdi bir harekat planı yapılırken belirli hedef tanımlamaları gerçekleştirilir. O hedeflerin hangi araçlarla e, vurulacağı, saldırının kesinlikle hatta harekatın ritmine kadar, temposuna kadar hesaplanır.
Hatta dozu da önemli.
Fakat hava harekatlarında özellikle konu da İran olunca bir de dinamik hedefleme işin içine girer. Dinamik hedefleme, hedefleme nedir? Öngörülemeyen, karşı taraftan gelebilecek misilleme saldırılarına e, siz belirlediğiniz hedeflere değil de enerjinizi buraya harcamak zorunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla İran'da çok ciddi bir karşı vuruş kapasitesi var. Bildiğiniz gibi çok gizli e, balistik füze üsleri var e, malum. Dolayısıyla buralardan gelebilecek misillemeler e, Amerika'yı kendi hedeflerinden çok e, bu saldırılara, bu karşı ataklara e, cevap vermeye yönlendirebilir ve enerjisini e, buraya harcamasına neden olabilir. Bir diğer yandan malumunuz olduğu üzere e, Hizbullah ve Yemen e, Husi hareketi başta olmak üzere İran vekil güçlerinden de e, bir beklentisi var İran'ın bu süreçte devreye girmeleri e, bağlamında. E, Dolayısıyla İran'ın cevabını bu şekilde özetleyebiliriz. Özellikle balistik füze saldırılarıyla.
Peki şunu da merak ediyorum. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri, İran iki aktörden bahsediyoruz ama burada iki aktörle sınırlı kalmayacağı çok E, olası.
Evet. Kesinlikle.
Bir yandan da İran'ın o bahsettiğiniz on iki gün süren savaşlarda doğrudan Tel Aviv'i vurduğu görüntüler var.
Evet, evet, evet.
İşte Tayfun balistik füzelerle. Yeniden burada denklemde İsrail'in rolü nedir?
Şu an için e, benim yapabildiğim okumalarda İran olabildiğince İsrail'i dışarıda tutmaya çalışıyor. Olası bir harekatta bile. E, böylesine bir harekat icra edilecek olsa bile bunu doğrudan sadece Amerikan Hava Kuvvetleri'nin gerçekleştirebileceği yönünde şu an emareler var. Ama tabii e, İsrail'le birlikte müşterek bir harekat da her zaman olasılık dahilinde ama e, bu sürecin içine İsrail'in dahil edilmesi Amerika'nın hedef ve çıkar tanımlamalarına ters düşebilir. Çünkü iki aktör arasında e, farklılaşan hedefler mevcut.
O zaman İran misillemeyi nereye yapacak hocam? Yani sadece Hürmüz Boğazı'ndaki bu savaş gemilerine, uçak gemilerine yönelik bir misilleme mi olabilir?
Şayet Şayet yalnızca Amerikan Hava Kuvvetleri'nin icra ettiği bir operasyon olursa bölgedeki Amerikan varlığı e, hedef alınabilir. Tabii ki İsrail'e de Amerikan müttefiki olduğu için belki saldırılar gerçekleşebilir ama e, ilk etapta ben bölgedeki Amerikan varlığına hedef alınacağını, İsrail'in bu operasyona dahil olup müşterek bir aktör e, kimliği kazanması durumunda da aynı on iki gün savaşında sizin de belirttiğiniz gibi İsrail'in hedef alınabileceği görüntülere şahit olabiliriz.
Peki bu bir tezat oluşturur mu? Amerika Birleşik Devletleri İran'ı vurursa. Neden tezat oluşturur mu diye soruyorum. Dün Trump'ın bir açıklaması vardı. İşte dokuz savaşı, dokuz gerginliği bitirdiğini, onuncusu yolda şeklinde Gazze Barış Kurulu'nun ilk toplantısında Washington'da yaptığı açıklamaları.
Evet, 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 evet. Hı hı.
Yani bir yandan kendisini dünyaya Nobel ödülü de isteyecek şekilde barışı getiren adam misyonuyla hareket ederken bir yandan İran'ı vurursa tezat oluşturmaz mı?
Kesinlikle ama Trump'ın e, yaklaşımı benim anlayabildiğim kadarıyla e, İran'a yönelik sınırlı bir saldırının barışı getireceği, tırnak içinde barışı getireceği yönünde bir e, sanrıdan ibaret. E, etki odaklı harekat konseptinden bahsetmiştik. Bir de e, ikincisini de e, ifade edelim. Doğrudan imhaya yönelik bir saldırı. Yani şu an müzakere konusu nedir örneğin? İran'ın nükleer programı. Doğrudan bu nükleer programı hedef alıp e, oradaki altyapıyı ortadan kaldırıp veya balistik füze kapasitesini İran'ın kesinlikle, hatta İran konusu benim için kapandı demişti.
Ama bunu da vurduğunu söylemişti on iki gün süren savaşın sonunda. Evet.
Böyle ilan etmişti. E, ama e, görünen o ki buradan ders çıkarılmamış yeterince. Yani İran'ın bu tür e, sınırlı saldırılarla, hava harekatlarıyla e, herhangi bir geri, geri adım atmadığı, attırılamadığı henüz kavranamamış ki yeniden bu türden harekat planları ortaya konulmuş.
Evet. O zaman gelelim hepimizi ilgilendiren soruya. Bir yanda Ukrayna-Rusya savaşı, bir yandan Gazze'deki katliam. Dünya, Amerika Birleşik Devletleri İran savaşını kaldırır mı?
Ben yine de topyekün büyük çaplı bir savaş veya çatışmayla karşı karşıya kalacağımızı düşünmüyorum açıkçası her şeyden önce. Sınırlı bir saldırı olsa bile İran'ın cevabı da buna uygun şekilde veya denk şekilde gerçekleşecektir diye öngörüyorum. Ama her zaman tabii ki en kötü senaryoyu da akılda tutmak lazım. Yani Trump haftalarca sürebilecek bir saldırı dalgasından bahsediliyor, speküle ediliyor. Özellikle Amerikan basınında. Böylesi bir durumda İran'da en son noktaya geldiğini hissederse caydırıcılık adına bütün kaynaklarını seferber edebilir ki bu da bölgeyi evet büyük bir ateşe atabilir.
Evet, o yüzden belki o dozda belki. Peki hocam çok teşekkür ederiz. Ee, İran Orta Doğu Araştırmacısı Doktor Çağatay Balcı bizlerle birlikteydi. Katkı sağladınız, teşekkür ederiz.
İyi yayınlar, sağ olun.
Şimdi yine